Merhabalar, Kaptan Neşe kanalına hoş geldiniz. Bu videomda acı badem kurabiyesi tarif vereceğim. Ben yarım ölçü yaptım kızımın doğum günü için. Ama açıklamalar kısmında e, hem yarım ölçü hem tam ölçü ikisinin de gramlarını ve bardak ölçülerini vereceğim. Öncelikle tam ölçü için söylüyorum. altı adet e, yumurta akının, large boy yumurta akını ayırın ve bir tencerenin karıştıracağınız bir kabın içerisine alın. Ardından içerisine iki yüz mililitrelik su bardaklarla bir olacak şekilde tepelemeli iki su bardağı e, badem unu ve iki su bardağı toz şekeri ilave edin. Benim su bardağı ölçüm iki yüz miligramdan biraz fazla olduğu için ben e, biraz eksik koydum. O kafanızı karıştırmasın. Ve ben şu anda yarım ölçü yapıyorum ama size tam ölçünün e, e, gramlarını ve bardak ölçülerini verdim. Ocağı açmadan önce bir güzel karıştırıp homojen hale getirdim. Ardından ocağı açıyorum. Orta gözün kısık ateşinde yavaş yavaş sürekli karıştıra karıştıra pişireceğim. Gördüğünüz gibi önce katıydı ama ısındıkça şeker erimeye başladı ve e, cıvıdı. Kaynamaya çıktıktan sonra da bir müddet pişireceğim. Şöyle hafif kendi şeker kendi suyunu salıp katılaştığı zaman pişmiş demektir. Gördüğünüz gibi akışkan ama hala daha böyle koyu bir kıvamda olan bir hale geldi. Şimdi bunu yuvarlak duy koyduğum bir sıkma torbamın içine koyacağım ve yağlı kağıt serili tepsiye dizeceğim. Bu duyunuz yoksa elbette ki önemli değil. Ee, orta büyüklükte sıkma torbanızın ucunu keserek de istediğimiz yuvarlak şekli verebilirsiniz. Ama bu tarz duylar makaronlarda ve acı badem kurabiyesinde işe yarıyor. Aralıklarla ortasından sıkmak suretiyle yağlı kağıt üzerine diziyorum. Sadece ortasından sıkın, e, yanlara doğru böyle genişlemesine izin verin. Ben altı tane yaptım. E, ama sıkacağınız büyüklüğe göre bu ölçü değişecektir. Verdiğim, e, aşağıda belirttiğim tariflere bakacak olursanız adet sayısını da göreceksiniz. Önceden ısıttığım yüz seksen derece fırında, özür dilerim yüz elli derece, yüz seksen değil, yüz elli derece fırında yirmi beş dakika pişireceğim. Ama fırınınızın önceden ısıtılmış olmasına mutlaka dikkat edin. Çünkü bu pişme süresini etkileyecektir. yirmi beş dakika yeterli oluyor. Yine de fırının ayarı, e, önemli böyle şeylerde kenarlardan hafif çatlayıp pembeleştiği zaman pişmiş demektir. Zaten çok fazla pişip kıtır kıtır olmasını istemiyoruz. Böyle içi, e, hafif sakız gibi badem ezmesi kıvamında kalmalı. E, henüz yumuşaklar, e, formu bozulmasın diye o yüzden de bir spatula ile çıkarıyorum. Elle çıkartmaya çalıştığınızda Kenarlardan basılacaktır. O yüzden siz de spatula ile çıkarın. Ve daha çok sıcakken birbiri üzerine, e, yapıştırıyorum. Sıcakken yaptığınızda yapışacak bu şekilde. Soğuduğu zaman yapışmayacaktır. O yüzden buna dikkat edebilirsiniz. Hem lezzetli hem kolay bir tarif. E, sadece badem unu değil, fındık unuyla da yapabilirsiniz. E, ama orijinali badem unuyla yapılan şeklidir. Badem ununu bulamazsanız eğer çiğ bademi alıp robottan geçirmeniz de kafi. E, o da aynı görevi görecektir. Gördüğünüz gibi hem basit hem de, e, böyle lezzetli pastanelerden severek aldığımız tariflerden bir tanesi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Şimdiden tarifi deneyecek olan arkadaşların ellerine sağlık, yiyecek olanlara ise afiyetler olsun. Size bu şekilde iç kısmını da göstermek istiyorum. Hafif nemli, sakız gibi bir formda, e, gayet başarılı bir kurabiye oldu.